Ekonomi koydun, diğer el silah çekemeyeceksin.
Vurursan çekerim.
Halen çekemiyorsun. Bir tane daha vurman lazım.
Son otuz saniye.
Helal.
Phoenix bana atsana.
Bana at, bana at, at.
Dikkat dikkat.
Sinsi atak. Gel, gel, gel oyna.
Hadi gel gel gel. Beyler gelin.
Çek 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 çek. Lan backside, backside. Geliyor, açılacaksın. Helal. Sage Jet A'da.
Önünde kaldı lan direkt.
Helal lan sana. Eline sağlık be. Helal lan.
dokuz kişi içinden bu çekilişi yapacağız. sekiz kişi çekeceğim. Eğer size çıkmazsa üzülmeyin. Her hafta yapıyoruz. Sizi seviyorum. Roxy Valorant yedi yüz kırk V P'nin kazananı, hemen sikkeleri çekelim. Messi Tolunay, Ejder Küçükbenli, Nightfall. Bunlar da sikke kazananları, hemen yedekleri çekelim. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kurallar ekranda. İyi seyirler. Bay bay, öptüm. Vay, Asil, ay yok, Phantom'muş lan Vandal. Çıksa sanki alabileceğiz.
Oğlum güzel şeyler çıkmıyor ki. Asil güzel. Al Phoenix al. Ben de burada
Dur bakalım. Instalok atmayacağım da. Kimse için sorun değilse Phoenix alıyorum.
Bana.
Alma ya. Alma.
Aldım aşkım.
Ya, al. Al al.
Niye alma diyorsun ki, anlamıyorum. Niye alma dedin onu anlamadım.
Astra alayım.
Bence Ahmet Kaya al. Ahmet Kaya çok güçlü oğlum.
Mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim.
Ahmet Kaya, Hüseyin abi aldın ha. Oğlum hava çok sıcak ya. Hava o kadar sıcak ki ölüyorum. Bir tıraş mıraş oldum. Ense kıllarımı da kendim kestim ha. Aynasız kestim. Umarım şimdi güzeldir. Yani daha geçmediğine göre güzel olabilir yani. Hadi bakalım. Hayatımda galiba üçüncü kez Phoenix oynayacağım. Artık bir entry oynamam gerek diye düşünüyorum. Hep Chamber oynuyorum. Bana artık Chamber O T P'lemeye başladılar. Uğur da bana Phoenix öğren dedi. Phoenix'e buff gelmiş. Artık duvar attıktan sonra silahı çok daha hızlı alıyor. Bir de flash'ı daha kısa süre havada kalıyor. Bir de daha uzun süre körülüyor.
Adana merkez patlıyor herkes.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum bu ne, ne biçim bomba? Bu bombayı nasıl hiçbirimiz fark etmedik oğlum?
Kanka Marshall artı armor çok gereksiz oldu, haberin olsun.
Ekonominin a**ına koydum değil mi?
Ekonomi a**ına koydun, diğer el silah çekemeyeceksin.
Vurursan çekerim.
Hadi eyvallah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, şu an halen çekemiyorsun. Bir tane daha vurman lazım.
Son otuz saniye.
Helal.
Oyna.
Kanka hızlı oyna, hızlı oyna, öl. Tamam öl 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 öl.
Son on saniye.
Öl bilerek öl.
Neredesin? Alo.
Oğlum öl.
Enti çok yöneldi evet.
Bunu, bunu mu kafasına nasıl vuramadım oğlum ya, çıldıracağım. Orbu bana aldırın.
Orbu.
Flash flash alacağım, patlayacağım, arkamdan oynayın.
Aynen.
Bu arada ultisine çok güzel şey geldi, buff geldi, onu söylemeyi unuttum. Artık şey oluyor, armorla doğuyor.
Sıradaki.
Helal. At il, il at bana, il at bana. İki heaven, iki heaven, iki heaven. seksen race.
Mefta.
Bir düşman kaldı.
O da orada. At e at e at e bas kendine.
Ayakta kalan son
yüz yirmi vurdum, yüz yirmi vurdum. Osursan ölecek. Eyvallah. Aa yine full çekemiyorum ya.
Seyit sen yarım armor çekebilirsin.
Oynuyorum oynuyorum.
Sana bir tane solda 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 direkt full solda.
Agalar infoları aldım. Heaven'da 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 Sage Heaven'da.
Bir düşman kaldı.
Helal kendine Yılmaz. Heaven'da.
Ayakta
seksen vurdum. seksen vurdum.
Helal.
Ekonomi bir türlü toparlanamadı. Phoenix bana atsana.
Bana at, bana at atabiliyorsun.
Ee, o zaman oğlum ne oluyor lan? O peti peti karamela sepeti.
Bana at, bana at.
Nasıl ama Uğur, nasıl şey yaptım adam kızmasın diye.
Tamam Solda bekleyecek. Öldü.
Koş abi koş koş koş. Nerede? Oo yakınmış. Oğlum ben o adamı Ya ben o adamı Reis sanıyorum biliyor musunuz? Orba alalım, ultiyle gireyim buraya.
Arkaya bakıyorum.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Bekle smoke
Yakın yok. Heaven var, Heaven var, Heaven operatör.
Aa, anasını bacısını sikeyim ya. Heaven.
yüz yirmi Viper.
Sinsi atak.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Helal.
Nice.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
At smoke istersen short'a.
Çekilin yolumdan.
Kanka flash atacağım.
Yakar. Kaçın.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Yok. Baya baya.
Gel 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 gel. A gel.
Aa şey Sova'ya seksen altı vurdu.
Ucuzcu.
Bir flash düşeyim B patlayalım.
Hem short'a bassana bir.
Yakın var, yakın var.
Bu at ulti oyna önden, at ulti oyna.
Hadi biraz hareket. Yakar.
Hocam short var. Short'u kapat.
Tamam bunu düşürdüm, bunu düşürdüm. Neyse aldım.
Helal.
Sage bak beni, bak Sage beni kaldırmaya çalış.
Gel gel.
Beni kaldırmaya çalış.
Flash atıyorum.
Gözlere dikkat.
Sen Raze misin kanka?
Al onu.
Girdim sayda, girdim sayda.
Gel gel oyna.
Arka ah be oğlum ya. Lan oğlum niye oraya bakmıyorsun? Aa!
Kanka adam sağda zaten.
Buradan bir flash atacağım kanka. Yakın var bak, atayım aynı anda çık tamam mı reis? Ses yapma.
At.
Koru koru koru.
Pardon bro.
Helal.
En son Beyza'nın seviye var.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Aga flash atıyorum, vurdun bence bu sefer. Reis ne diyorsun? Shift'le gel. Kır, sen oğlum.
Hocam kırmamız lazımdı. Siktir et.
Attım. Attım.
Yakın.
Gözlere dikkat.
Girdik A'ya.
Hadi gel gel gel. Beyler gelin.
Çek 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 çek.
Lan backside backside backside.
Ödüm koptu. Ya oğlum adamlar ne biçim pusmuşlar. Ah be enti ya.
Hadi biraz hareket.
Oyna oyna hızlı oyna.
Duman atıyorum.
Atıyorum flash'ı.
Gözlere dikkat.
At oyna. Amına koyayım.
Şeyde kalabalık kalabalık.
Geliyor, açılacaksın. Helal. Sola Sage Jet A'da.
Önünde kaldı lan direkt.
Aa oğlum söylesene bura kalabalık diye. Ulan, ulan Chamber.
Biliyorsun ya.
Ben burada ben burada oynayayım değil mi kanka? Uğur.
Var mı gelir?
Bu el, bu el oyna oyna. Soluna dikkat et, sağına dikkat et.
Ya ah. Duvar var ki.
Anasını sikim burada da.
Şaka gibi ya. Bu benim kaderim, bu benim kaderim.
Bu benim kaderim. Öl öl Spike öl.
Önü var bir tane.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah.
Spike A'da düştü.
Kanka bak elini dinle. Chamber B geç. Tamam mı? Hile trap at.
Ateşe yaklaş.
Sage sen de B main'i kapat.
İki flash, ya bir flash bir duvar alacağım.
A var, A var, A var.
Ama main var, dikkat et.
Mid de var.
Doğru gittim bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim
yerleştirildi. Tertemiz.
Değil mi? Piklemeye gerek yok. Öyle bir yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne oğlum? Gelen geçen bana tek atıyor lan.
Of kanka çok şanssız ha. Ben A'dan A'dan main'den ulti atacağım.
Hadi biraz hareket.
Spike.
Spike B'de düştü.
Spike B'de.
Çok iyi.
O da orada.
Backside, backside sonuncusu backside.
Yandı tamam. Oh.
Tamam helal.
Phoenix agresyon ama, agresyon ama.
Yakar. Gözlere dikkat.
Oha hepsi burada, hepsi burada oğlum.
Ben çöz ya, canım yok benim.
İğrenç hero ya.
Tamam ikinciyi beklerler. İlla bir anti flash bekler yani.
Aa.
Öyle kal pikleme, short'u al sadece.
Çok iyi.
Eyvallah sana.
Agresyon olmayın.
Şu, şey kırk vurdum Sage'e. Oğlum ya tam arkamı döndüm anda çıktı.
Biri short'ta evet. Biri short'ta.
Ha Heaven'a çıktı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Zaman kazandırıyor, zaman kazandırıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk yedi Heaven'da.
Yo, iyi oldu, iyi oldu.
Aa.
Zaman yok.
Son
Kaçmayın, kaçmayın yetişemez.
Short'a yakın tutuyorum.
A'da ses yok, A'da ses yok. B dikkat. Bence B full B full B full B. Ben A'yı bıraktım.
Sage short git, Sage short.
Sage, Sage short git. Kanka atlayalım.
Aldım.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Atla.
Heaven altıda. Yok, long'da galiba.
Tamam otuz.
Çöz kanka.
Yetişemez yetişemez. A P'si var.
Kendimi affetmeyecek var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
A P'si var.
Sağda.
Eyvallah be.
Alsana kanka.
Bu sefer hangisi?
Guardian atarım.
Bizim ekonomi bir türlü toparlanmadı var ya.
Ya da al ben Guardian oynayayım al.
Aynen bence de.
Üç kişi, üç kişi koş.
Hadi biraz hareket.
Helal. Koş koş Dumo koş.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
B'de B'de. B main.
B main, B main, B main. Helal.
Eyvallah.
Kapat direkt B main'i. Değil mi? Pikleme pikleme bak bir yere pikleme.
A var, A var, A var, A var, A var.
Duman atıyorum.
Ben B'yi bekliyorum abi.
Hop yukarı.
Helal.
Kanka A'ya da
A dikkat. A dikkat.
Gelmişler gelmişler. Yandan geldi.
Gel gel birlikte. Gel birlikte oynuyoruz. Gel oyna. Oyna.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Oh be, elinize sağlık ya.
Şimdi mentali kötü ya. Karşısı hiç şey yapıyor.
Ne?
Toksikliyor. Smurf muhtemelen toksik atıyor millete.
Atladılar, B'ye giriyorlar, B'ye giriyorlar.
A'ya bırak, A'ya bırak.
B'ye.
dörde beşe dördüz. beşe dördüz.
Vuruyor. Gel.
Spike yerleştirildi.
Mid var, mid var, mid var. Jet mid, jet mid.
otuz dört canım var, otuz dört canım var.
Tamam.
Aldın, aldın. Oh, elinize sağlık be beyler ya.
Helal, helal, helal.
Kanka adamlar B'ye girmiş, jetleri short'ta Uğur ya. Bu kadar saçma sapan bir oynayış olamaz.
At Phoenix.
A, A main yok bu arada. Main boş.
Ha, short short short. Koşuyor short.
Ben şaraba sızdım, şaraba sızdım. Şaraba sızdım ben.
Bir tane daha var.
Harikasın. Main bende, main bende, hiç main'i şey yapma.
Short var var, e, piklemiyorum, pazara geliyor. Piklemiyorum hiç, bekliyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal. Spike size. Spike size.
Spike ortada düştü.
O da orada.
Solda, o da orada lan.
Pikleme pikleme pikleme.
Git git
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk.
Canaz. Canaz. Solda fake vermiş olabilir mi acaba? Hadi yok vermemiş.
Spike yerleştirildi.
Hadi aldım.
Helal, helal lan sana, eline sağlık be.
Eline sağlık
Helal lan.
Bak chat'e bak ne yazdı.
<laughs>
Vallahi çok tatlı oyundu beyler, elinize sağlık.
İyi beyler, elinize
Bir verirken ne yazdı?
Kazandı.
Valla mükemmel maçtı. Bir de kayıt tuşuna basmayı unutmuşum falan. Hemen bunu editleyeyim de yediye artık yetişmiş. Oğlum saat altı buçuk olmuş.
Oha amına koyayım.
Hero çok iyi. Yani entry olarak oynanır. Artık takımda entry olmadığında Chamber almak yerine Phoenix alırım galiba. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.